yetmişli yıllarda U F O maketleri kullanarak fotoğraf ve videolar çeken Billy Meier'i hatırlayacaksınız. Kendisi montaj yazılımlarının olmadığı bir zamanda görüntülerini çekmiş ve insanları kandırmayı başarmıştı. Hala daha kandırmaya devam ediyor. Peygamberliğini ilan edip bundan maddi ve manevi kazanç sağlıyor. Günümüzde ise üç D bilgisayar yazılımları ve video düzenleme programları sayesinde U F O görüntüleri yaratmak çok kolay. YouTube bu tarz programları kullanan kişilerin kanallarıyla ve yaptıkları yüzlerce videoyla dolu. Biz de bu kanalların yarattığı bilgi kirliliğini gidermeye çalışıyoruz. Gelin şimdi hikayemize başlayalım. iki bin on yılında Sirius U F O Uzay Bilimleri Araştırma Merkezi'ne bu fotoğraf gelir. Tokat'ta çekilen bu fotoğraftaki cismin yapılan teknik analiz ve incelemeler sonucunda bir U F O olduğuna kanaat getirilir. Tescilli bir U F O içeren bu fotoğraf araştırma kurumu logosuyla birlikte yayınlanır. Yabancı U F O siteleri de adı geçen bu kurumu referans göstererek fotoğrafı paylaşırlar. Buraya kadar her şey olması gerektiği gibi. Ancak işin arkasındaki gerçek oldukça farklı çünkü fotoğraftaki cisim bir U F O değil. Tokat'ta yaşayan bir fen bilimleri öğretmeni öğrencilerini internette gördükleri her şeye inanmamaları gerektiği konusunda eğitmek istiyor. Öğretmenimiz ağız kısımları birbirine yapıştırılmış iki köpük tabağı havaya atıp çok sayıda fotoğrafını öğrencileriyle birlikte çekiyor ve bu fotoğraflar içinden en iyi birkaç tanesini adı geçen kuruma gönderiyor. Kurum fotoğraf üzerinde montaj izine rastlanmadığı nedeniyle fotoğraftaki cismin gerçek olduğunu belirtiyor. Bir fotoğrafta montaj izinin olmaması o fotoğrafın gerçeği yansıttığı anlamına gelmez. Model, maket kullanarak insanların kolay bir şekilde kandırılabildiğini videonun başındaki Billy Meier örneğinde belirtmiştik. Ülkemizde yaşanan bu olay kendilerini bir konunun uzmanı olarak nitelendiren kişi ve kurumların bile hata yapabildiğini gösteren önemli bir olay. İnternette gördüğünüz her şeye hemen inanmayın. Araştırıp sorgulamak ve yeniden test etmek bilimsel düşüncenin temelidir. Bunlar olmadan varılan her türlü yargı bir gün çökecektir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.